Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ezel. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi tekrardan bir oyunla karşınızdayım. Bu oyunda hapishaneden kaçacağız sanırsam. Şu yataktan mektubu al diyor. Bir dakika, şunu şöyle taşıyamam. Yataktan mektubu al diyor. Hemen gidelim, yataktan bir mektup alalım. Hapishanenin altında terk edilmiş bir metro tüneli var. Kaçmak için tek yapman gereken onu kazmak. M.B. Yerdeki halıyı topla. Basıyorum. Bekle, tünel basılı tutacakmış. Tamam. Sandalyeyi al. Sandalye burada. Bunu da aldım. Yerdeki fayansları kır. Oğlum şey gelecek lan. Gardiyan gelecek. Bu sese de gelmiyorsa ölsün ama. Kırdım. Raftaki bardaktan kaşığı al. Aldım. Toprağı kazmaya başla. Böyle mi? Yerdeki bir eşyayı bul. Toprakta mı eşya? Bu mu? Halıyı aç. Eşyayı parmaklıkların arasındaki sıraya koy. Ha, bura. Öğeyi koy. Aleti yatağın altına sakla. Toprak yanından toprak al. Aldım hemen. Sifon. Kum yanından kurtulmak için kumu alın. Ha, böyle bir kere de gitmiyor herhalde. Gardiyanı çağırmak için hücre kapısını çalın. Şşt lan Gardo, gel lan buraya. Her şey yolunda mı? Eşyaları sat. 3 tuvalet kağıdı bunun için. Kabulüm ben. Seni 30 saniye içinde tekrardan hücrede göreceğim. Nereye gidiyorum ki? Hücreden dikkatlice çık. Enerji geri kazandırmak için yiyecek bir şeye takas yap. Kürek diyor. Oha, 30. Param bir buna yetiyor, bunu aldım. Enerjim yenilendi. Hücreye geri döndüm. Gardiyanlara eşya sat. 5 tane eşya satacakmışız gardiyana. Lan Gardo gel la la Gardo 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 gel buraya Gardo. Videoyu like atıp kanala abone olursanız arkadaşlar böyle videolar daha çok gelir. Gardiyan da geldi, kapıyı da kapattı yüzümüze. Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda. Aç kapıyı.
Heh, tamam, şimdi en baştan yapacağız herhalde. Halıyı topladık. Kaşığı kaşıklıktan al. Ha, yatağın altına saklamıştık. Tamam.
Şöyle bir yığınları kazalım şöyle tek tek. Bir dakika kala yapalım ya da 50 saniye kala yapalım. Sonra buraları toparlarız. Şöyle kazalım iyice, en son toplarız buraları. Zaten bol bol zamanımız var, bir dakika. Hop hop hemen kas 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 kas. Kas kas paraları Leyla. Aa, enerjimiz bitti gerçi. Aynen bak. Topla. Yürü git ya. Bir dakika geri. Ay ananı ta ha. İşkence bunu toplamak ya. Tamam, hepsini de aldık. Halıyı beklettik. Açıyoruz. Açtık. Bunu aleti sakladık. Toplayalım şimdi bu kumları. Öğeyi koy. 5 tane koyduk işte. Gardiyan gelecek şimdi. Gardiyanı çağıralım. Aç kapıyı gardiyan, sevdik. Ha. Her şey yolunda mı? Yok kanki değil, sana bir şeyler açacağım. 22. Pazarlık yapalım seninle. Bana 30'a ver onu ya. 20, 30'a vereceğim mi bana? Aa verdi lan. Tamam güzel. Ver amına koyayım. Siktir tamam. Ama 30 tane de gör. Hadi. Hadi. Daha iyi bir kürekle takas yap. Kürekle takas yap diyor. Kürek kim satıyor? Sen mi satıyorsun? Süt satıyorsun. Dumbbell satıyorsun. Çanta satıyorsun. Aha. Oyuncak tamam aldık bunu, çok iyi. Daha fazla kazacağız herhalde. Daha hızlı kazacağız gibi bir şey diye tahmin ediyorum. Geldi geldi geldi. Aleti sakla. Aç kapıyı gardiyan. Şimdi tekrardan gördük hücrede. Ben bu şeyi şikayet edeceğim abi. Sen rüşvet alıyorsun lan. Göt. Göt. Kaleminizi kırdım oğlum. Kaleminizi kırdım la. Ne yapacağız şimdi? Daha iyi bir çantayla takas yaptın ki. Benim enerjim yok ki. Seni yeniledik 10 tane şey verip. Yapacak bir şey yok. Daha iyi bir çantayla takas yaptı. Tam daha iyi bir çantayla takas yaparız. Ama bir şeyler bulmamız gerekiyor bizim öncelikle. Aynı kazıyor gibi geldi bana şeyle. Yoksa bana mı öyle geldi? Anlamadım.
Çantayı ne yapacağız mesela, onu merak ettim. Ha, yukarıda bir tane çanta sembol. Sanırım bu topladıklarımızdan en fazla 5 tane toplayabiliriz. Öyle bir düşüncem var. Topla. Hiç muhafız da sormuyor. Bunları nereden buluyorsun? Götünden mi çıkarıyor? Ha aman abi, götünden çıkarıyor. Hepsini toplu bir seçeneği olsa güzel olacak. Ha, enerjim gene yok. Anasını satayım. Ha bak şurada küçük bir şey vardı. Çakmak. Çakmak bulmuşuz. Ya kırarım ulan bu hapishaneyi. Şimdi bunu geri kapatalım. Aleti saklı diyoruz ve bunları toplayıp şey atıyorsunuz. Atıyoruz böyle. Tut at. Tut ve at. Hallettik. Ne diyor? Ha şey, muhafızı çağıracağız. Aç lan kapıyı. Amına kodum muhafızı. Gel lan buraya. Buraya gel. Ha, değil. Pazarlık yapacağız seninle, biliyor musun? Muhafızı görevden aldı lan. Başka muhafız mı gelecek şimdi? Ha, geri gönderiyormuşuz. 23 tuvalet kağıdı. Seninle biraz pazarlık yapalım hacı. 27'ye verirsin bana. Ha. Seni 30 saniye içinde tekrar önce diyor ki bana iyi bir çantayla takas yap. Şimdi sen siktir git buradan. Aha, çanta gösterdi. Çantası 50 tuvalet kağıdı diyor ama benim 50 tuvalet kağıdım yok. Maksimum 5 enerji, fitness dumbbellları, süt %100. Aha bak bir tane süt alalım şimdilik. Tamam, sütümüzü aldık, enerjimizi yeniledik. Geliyor geliyor geliyor. Tamam, geliyor. Şimdi enerjimizi yeniledik. Dur kaldırmadım şimdi. Bunları biraz daha kazacağız ve bir 30 tane yaptıktan sonra muhafız gitti. Şimdi bunu hemen alalım. Küreğimizi buradan çıkartak hadi. Heh. Şimdi kazmaya devam ediyoruz. 30 tane yapmamız gerekiyor en az. Hı, tam çıktım. Şimdi bunu aleti sakladık. Bunları topluyoruz.
Heh. Muhafız gel. Şimdi bu geri göndereceğiz süremiz artsın diye. Tamam. Arttırdık süremizi. Biraz daha şunu kazalım. Buradan çıkmamız lazım. Oyuna atlama butonu da ekleselermiş çok güzel olacakmış da. Moho gelecek şimdi ya. Ben burada kaldım ya. Üf. Gitme düşme. Tamam, 30 saniyemiz var daha. Paniğe gerek yok. Muhafız geliyor. Çek. Geldi. Burada bir ses duydum. Normaldir. Eşyaları satacağım. Eski tuvalet kağıdı veriyor. Pazarlık yaparız hacı seninle. Bana 112 tuvalet kağıdını neye verirsin? Çok pahalıya verirsin. Tamam, 66'ya ver bana 66. Sen bu eşyaları ne yapıyorsun? Çok merak ettim. 30 saniye içerisinde tekrardan hücrede tam kaybol orada. 88 var. Şimdi bir tane bundan alalım. Ver hızlı. 38 tuvaletim kağıdım var da. Kepçe diyor 50 kazma gücü. Bunun için 50 istiyor. 38 yoğurt enerji. Aldım aldım aldım. Gelecek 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 gelecek. Tamam gidelim şimdi. Sen ne kadar veriyordun? Hızlı ver. Göster. 50. 50 50. Yakalandım mı? Rüşvetle kandırdık. Kaybol. Aa. Kapımız açık. 50 tuvalet kağıdı Neyse çık artık. Çıkmam lazım. Hayır çıkmam lazım. Hadi aman. Hadi ya. Siktir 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 siktir. Gelme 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 gelme. Bir dakika reklam da izleyemiyorum. Hayır ya.
Aha dur dur dur, tamam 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 tamam. 20 saniyemiz daha var. Ne oldu anlamadım ama 20 saniye daha
Arkadaşlar editte fark ettim. Mal gibi para vermişim. Neyse, videoya devam.
geldi. Çık artık bu amına kodumun yerinden ya. Çık. Amına kodumun oyunu. Çıkmıyor ki ya. Of. Çantamdakiler de gitti. Ağzına sıçayım ya. Neyse. Bu çocuğa. Eşyalarımı ver, eşyalarımı s**. Siktir git buradan. Siktir git lan. Siktir lan. Abi. Gene kaldık boklu şeyine senin ya. Ver. Al ver amına koyayım, sikeceğim muhafız gibi götünüzü ya. Amına koyayım. Geliyor bak, gene geliyor bak, gene geliyor. Geldi. Ne oldu? Tamam. Gelmedi. Oyun bug'a girdi lan. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Koş koş. Oyun niye bug'a girdi moruk? Neyse, oyun tam bug'a girmişken burada bitirelim bölümü. O zaman arkadaşlar hoşça kalın. Mutlu kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.